Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den muhteşem yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Hande Erçel, Kaan Yıldırım'la tatile çıktığı yerden paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Şimdi ise denizde eğlenirken videolarını paylaşmaya devam etti. Ve ben de bunları sizlerle paylaşıyorum. Bir video halinde sizlere sunuyorum. Eğer bunun gibi yepyeni muhteşem görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı da unutmayın. Her şeyden anında haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.